Merhaba.
Merhaba Beyz. Ne haber Clove?
İnsandan kanka.
İyidir ben de. Kaç yaşındasın?
Takımın amsalağı belli oldu.
Kaç yaşındasın Beyz?
Ya sana ne?
Merak ettim ya.
Fazla merak etme kardeşim lütfen.
Bence de.
Kardeşim sana bir şey soran mı oldu?
Tanı tanımıyorum tanımıyorum ama olsun yapma. Lütfen rica ediyorum.
Lan konuşma.
Kime dedi?
Bana dedi bana. Dur dur neyse. Devam devam kanka. Adın neydi Baby Base?
Kanka anlaşılmıyor mu ismimden?
Ne bileyim Base, Base mi ismin?
Mal oğlum bu ya. Bu mal amına koyayım belli oldu.
Evet malım.
Bence, bence de.
Sen var ya, neyse bir şey demeyeceğim. Ağzımı bozmak istemiyorum.
Deme zaten kanki, sus hadi. Sus azıcık.
Bu tür iyi olacak.
Evet evet.
<laughs>
Aşağı geçelim.
Neyse dur. Eee Clove ne haber?
Sana ne kanka?
Kanki sana klasik atayım ister misin? Aldın zaten neyse.
Ben de var.
Hadi gel A'ya gidelim. Clove.
Salak. Senin adın amsalak artık, tamam mı?
Tamam kanki hadi konuş sen. Devam et.
Emre. Kanka ben buradan nefret ediyorum. Ben burada çok kötüyüm.
Tamam bir şey olmaz dur bekle.
Konuşma.
Kanki ne anlatıyorsun? bir seksen beş boyum var. Full kasım var ya, ikinizi de tek yumrukta sererim yere.
Yarram silah çeksen ne yapabilirsin ki amına.
Hayırdır? Ona kodum silahına mı güveniyorsun?
Esna zargana.
Gelsene. Zarganayı göstereyim, ver Instagram kardeş. Neyse. Sizin gibi salaklarla uğraşmayacağım.
Siktir git baban
Clove gel gel.
Ergen lan bu.
Gel Clove. Aynen ergenim.
Şey beni Valorant'tan Valorant'tan
Ya moruk sal bunu ya amına.
Aynen bro ergenim.
karşı işi öldürdü.
Helal Beyza, eline sağlık.
Kanka ne diyorsun?
Helal dedim. Neyse gel midden oynayabiliriz, gel gel. Bunlar A'dan oynasın gel. Clove. Buradan gelebilirsin.
Geldi yakın yakın yakın. Reis yakın.
Bunu yapacaksınız oğlum sabahtan beri lan.
Bir şeye giremedim yarım saattir Jet kardeşim. Sil kardeşim oyunu.
Gel Reyna al şunu oyunu al.
Kardeşim senin silahına kalmadık.
Ya
Phantom atayım mı ister misin? Beyza. Çiçekli Phantom var.
Ben de var. Yerden aldım.
<laughs> Ben bu kadar amsalak görmedim ya.
Tamamdır.
<laughs>
Oğlum kız yüz vermiyor işte, boş ver. Üstüne gidersen olmaz.
Harbi.
Bro az konuşun ya. Siz ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun?
Kanka. Kanka ne dedi? Kız yüz verme mi dedi?
Bunu yapacaksın, bunu yapacaksın.
Kimse konuşmuyor şu an farkındaysan.
Al amına koyayım ya.
Bu arada.
Uf.
Keşke konuşmasan.
Abi biraz kıskanıyorsunuz ha.
Kıracak.
Biraz fazla mı kıskandınız beni?
Ay.
Seni var ya öyle kıskandım ki amına koyayım ya.
Belli kanki. Bayağı. Şunu yapacaksınız kanki ya. Jet almış üç vurmuş.
Sana ne?
Beyza tebrik ederim seni kanki.
Beyza yaşın kaçtı?
Ya sana ne?
Sana ne?
Kardeşim sen Beyza mısın? Senin de adın Beyza herhalde.
Sana ne?
Biraz travesti gibi geliyor sesin ama.
Kanka ben de aynısını diyorum.
Neyse Beyza oyun sonu Instagram.
Ne? Ne dedin kanka?
Ben Beyza ile oyundan önce konuşup orospu çocukların isteğini kabul etmiyormuş.
<laughs> Kanka. Tamam kanka o yüzden istek atma, boş ver sen.
Evet.
Yo ben niye atayım kanka, bana ne?
Atma kanka zaten seninkini o zaman kabul etmeyecek. Beyza gel ben korurum seni. Şöyle şunu yapacak Jet yarım saattir bir yere giremiyor. Jet adam vur. <laughs> Sataşmadığım adam kalmadı bu arada. Geliyorlar kardeşim, biraz ses kasın. Kardeşim adam burada, bakmıyor musunuz?
Bir düşman kaldı.
Hadi Beyza yapabilirsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
<gasps>
Lan!
Buna güvenmeyecektin.
O nasıl oldu?
Bu Reis'e güvenilir mi sence?
Hadi seç yaparsın.
Pek güven vermiyor ama.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldi sağda lan, çık.
Karışma kardeşim kızın oyununa, hayırdır?
Lan konuşma orospu çocuk, kuzenim o benim.
Hayırdır sen?
Ananı sikerim bak senin.
Tamam karışma, hayırdır kardeş.
Ama kodumu çocuğuna bak lan. Adam mısın lan sen? Amına kodumun oğlu ha.
Adamım lan. Ver lan Instagram. Ver lan göstereyim adam mıyım? Versene kardeşim.
Geldi merdivenden.
Korkuyor musun? <laughs> Kanka var ya şey bir anda güleceğim diye o kadar korkuyorum ki.
Konuşuyor mu lan o hala?
Bak bak susturmuş R P S yapıyor. Hareketlere bak.
Konuşuyor evet.
Birazdan açtım mı sonu falan da.
Bu kanka muteleyin şu ya kafasını ya.
Bak bak.
Kanka güzeldi ama değil mi?
Kuduruyor kuduruyor.
Kudur lan orospu çocuğu Reyna.
Kuduruyorsun değil mi Jet? Çok kuduruyorsun ya belli kanki. Beyza gel ghost atayım kanka.
İstemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Oyun sonu ekleyeyim seni.
Kanka Sage, Sage de kız bu arada. Sage'de de mi yürüsem azıcık Jet
Merhaba Sage.
Merhaba. Reyna sen kaç yaşındasın?
on sekiz.
Lan konuşma orospu İran'ı öldürürüm seni ha. Aşağı.
Ha, tamam tamam.
Ya ne anlatıyorsun kardeşim? Sana ne?
Burada lan.
Merkez niye burada?
Bir adamı vuramıyorsun çünkü. Önündeki adama mermi falan atsan neyse. Reis kardeş.
Ya kanka sus lütfen, oynayamıyoruz, sus.
Beyza gel boostlayayım, sorun değil.
İyi uykular.
Bir de Jet'e install atıyor yüzsüz herif.
Yük kalmadı ki. A'da düşman.
Beyza yukarıda adam. Vurabilirsin Beyza. Beyza sakin ol.
Daha çok çalış.
Helal Beyza.
Ya ben mi vurdum da sanki?
Olsun Beyza. Adamın mentalini düşürdün. Sakin ol.
Info var mı? Nerede?
Info var. A'dalar.
Ya of.
Hadi yürü yürü.
Kanka birazcık Jet'e selam falan versene. Jet'le konuş.
Can ver kendine. Ya Giranurcuğum canım kuzenim bak ben sana dediğimi niye basmıyorsun?
Kardeşim git gruptan konuş. Ben sizin kuzenin adını duymak zorunda mıyım?
Helal Sage.
Sustur o zaman. Ne toksik bir insansın sen ya.
Ben mi toksiyim? Senin kuzenin toksik.
Kim ya?
Evet sensin.
Ben miyim toksik? Senin kuzenin bu.
Bekle bekle onu ben...
Bak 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 bak.
Maç başından beri bir sus da oyna yani.
Bu çocuğu Reyna beni duyuyor musun?
Duyuyorum, anlat kardeşim.
Senin o annenin beni sinirlendirme bak.
Sonra?
Lol, ne haber?
Sonra ne yaparsın?
İyi de senden ne haber?
Sonra ne yaparsın? Devamını anlatsana.
Siktir git.
Devamını anlatır mısın?
Çok iyi oynuyorsun Sage.
Kardeşim adam arkanızda. Bunu yapacaksın. Gördün mü Reyna?
Spike yerleştirildi.
Reyna benim amına.
Gözlerini kapatalım.
Kardeşim adam B'ye kurdu. Jet adam vur biraz. Jet ne kadar yüzsüz bir herifsin sen.
Sus ya.
Beyzacığım adam B'ye kurdu. Senin baş harfinin olduğu yere kurdu. Bak adamlar bile biliyor.
Ya bir sus lan bir sus lan.
Bak kardeşim
Bir sus.
Çenenin yayını sikeyim.
sen beni susturmamış mıydın?
Ne görecekler ki?
Ben seni açtım seni duymak.
Ben, bana aşıksın sen. Sen mi aşıksın? Doğru söyle bak.
Kalan son oyun.
Orospu çocuğu sus bak orospu çocuğu bak ananı sikerim senin ha.
Ya kas.
Ay hayır bana kaldı.
Ya öl gitsin kanka oynarız bir el daha.
Yapabilirsin Beyza. Beyza yaparsın. Anti Beyza.
Ya.
Oha.
Jet'ten iyi oynuyorsun.
Özür dilerim arkadaşlar.
Kanka koşarak ateş etme.
Jet'ten iyi oynuyorsun.
Ya ben bilmiyorum.
Kanka şunu ben bir kapatayım tamam.
Hadi. Hadi yoluna kardeşim.
Koşarak ateş etme kanki.
Sana ne kardeşim, sana ne insanlardan.
Ya bir susar mısın?
Konuşma fazla.
Reyna sus. Abi ben yapmaya çalışıyorum da yapamıyorum ya.
Kanka mute... Se onun sesini kapat.
Kardeşim.
Reyna mı?
Aha E S C'den kapat.
He tamam kapatayım.
Gözlerini kapatalım.
Aa.
Aynen kardeşim, daha yerleri bilmiyorsun. Gelmiş şurada A B A B falan.
Kardeşim ya. beş vurmuş Jet ile. Bir de yücelik olacak yüzsüz herif. Beyza istek attım bu arada, kabul edersin.
Bir düşman kaldı.
Ya hayır.
Oy abim beni bak.
Tamam gider misin?
Bak beni nasıl duydu da oynamaya başladı abim, görüyor musun?
Karşı takımdakiler. Clove'cum.
Adının Beyza olduğunu görünce şey yap. <laughs>
Killerimi seninle paylaşayım olur mu?
Gel Phantom atayım. Yeter herhalde bu kadar. Ama çok şey oldular. Tilt oldular kanka. Sat onu atayım.
Kanka
Kanka atsaydım mal mısın? Biraz da Reis'e sataşayım dur. Reis kardeşim adam vursana birazcık, ne yapıyorsun sen?
yedi kişi vurmuşum ya, ne yapayım?
Daha fazlasını yap. Benim gibi on iki vuracaksın tam gaz olsa bile.
ay ben vurmuşum.
Beyza sorun değil. Elon neyse ben seni çıkarırım plata milataya. İster misin? Jet'e at ultini çabuk. Çabuk ol.
Amına koyayım, atamadım, C'ye bastım.
Aferin.
Ha, görüşürüz arkadaşlar.
Bıçaklar anana girsin Reyna hadi. Eyvallah, elinize sağlık.